Merhaba çiçek sevenler, özellikle kalanşo sevenlere. Aynı çeşitin nerede nasıl büyüdüğünü biraz anlatmak istiyorum. Bu gördüğüm bir kalanşon çeşididir. Camın üstünde bol rüzgar aldığı için gül şeklini almıştır. Şöyle gül şeklini almıştır. Rüzgarda renklenmiş. Çünkü bol güneş görmüş rüzgar aldığı için hem çok güzel bir renklenme olmuş. Yaşlanan dalları da güzel güzel çiçekler açmışlar. Bir de güneş almayan anlatayım. Aynı zamanda dikildi ama bunlar fazla çiçek yok üstünde. Renklenme de olmamış. Çünkü burada az rüzgar, az güneş aldığı için. Aynı çeşittir gördüğünüz gibi arasındaki farkı görüyorsunuz. Farklı yerlerde farklı çeşit olabiliyor. Farklı bir çeşit zannediyoruz ama türleri aynıdır. Sadece farklı yerlerde büyüdüğü zaman, farklı yerlerde konumlandığı zaman değişebiliyor. Araba sesinden de konuşuyorum ama ara ara durmak zorunda kalıyorum. Motor sesleri videonun kalitesiz olmasına sebep oluyor, araba sesleri. Bu kalanşo çeşitim de bu sene çok hastalandı. Birçok hastalığa maruz kaldı. Kurtardım ama maalesef mantar hastalığından galiba kurtaramayacağım. Bilmiyorum artık. Takipteyim şu anda. En üzüldüğüm şey de tam çiçek açmaya başladı. 2-3 haftadır yoğun olarak bir mantar hastalığına yakalandı. Yani nasıl yapacağım, nasıl kurtaracağım onu düşünüyorum. Neden mantar hastalığına yakalandığını da çok çok net bir bilgim de yok. Daha öncekilerinin gül türü olanlar toprakları kalitesiz olduğu zaman oluyordu ama bunun toprağı da kaliteli. Büyük ihtimalle üstünü örtmedim bu sene. 2-3 hafta baya bir kar, kış oldu. Karın altında kaldı. Üstünü laylondan örtmedim. Herhalde ondan oldu. Yani soğuk vurdu deriz ya. İşte soğuk vurdu gibi oldu.
En sevdiğim çeşitlerdendir. Kırmızı açanları çok seviyorum. Böyle küçük küçük açıyor ama çok hoş oluyor bunlar. Şöyle. Yani her ne kadar küçük küçük açsa çok hoş oluyor. Hoş bir görüntüsü oluyor. Yani nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Yoğun olarak bir mantar hastalığına yakalandı. Defalarca ilaçlama da yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi yaprakların üstü şu şekil. Karın altında kaldı ondan diyorum herhalde. Yoksa toprak kalitelidir. Temiz bir toprak. İki daldı zaten diktiğim zaman. İki sürgünden bu koca devasal oldu. Kocaman oldu. Aşağı yukarı 4 yıl olacak herhalde. Bu sene işte bu yıl, bu yazla 4 sene olacaktı. Ama hastalandı, nasıl kurtaracağım onu da hiç bilmiyorum. Artık işi şansa kaldı herhalde. Çünkü defalarca ilaçlama yaptım. Birçok çeşit ilaç kullandım şimdiye kadar. Tam hastalıktan kurtardım diyorum. Farklı bir hastalığa yakalanıyor. Bu da türü aynıdır ama iri yapraklı olan. İri iri kocaman. Çiçekleri hemen hemen aynıdır. Bir de buradan bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Çiçekler ister sardunya, isterse kalanşo tam çiçek açmaya başladığı zaman susuz bırakmamalıyız. Şey oluyor, nasıl diyeyim sana arkadaşlar. Tomurcuklar kuruyor üstünde. Açmadan ölüyor gidiyor zaten. Tomurcuklar daha açmadan ölüyor susuz kalınca. Toprağını nemli istiyor ki sulansın, canlansın ki çiçeklerini açsın. Bu da geçen sene bu gül türüdür. Çok güzel olmuştu ama bu sene bunun yanında diktiğim için maalesef her seferinde bunun hastalığı buna da bulaşıyor. Bunun da pek çiçeğini fazla görecek miyiz bilmiyorum. Fazla bir tomurcuğu yok. Havalar çok soğuk gittiği için susuz bırakmak zorunda kaldım. Çünkü kök çürümesi de oluyor maalesef. Gördüğünüz gibi farklı yerlerde farklı olabiliyor. Aslında bütün sardunya diyecektim pardon sardunya değil de bütün sukulent çeşitleri kalanşo çeşididir. Kalanşo çeşidi sadece hepsinin ayrı ayrı bir grubu vardır. Gruplara ayrılıyor. Mesela bu da bir kalanşo çeşidi.
Panda çiçeği diyorlar. Tüylü bir kalanşo çiçeği. Çiçeğini görmedim şimdiye kadar. Bu da bayağı çoğalmıştı. O da bir mantar hastalığına yakalandı. İki sürgününü zor kurtardı. Para çiçeği. Gördüğünüz gibi bu da güneş gördüğü için çok güzel çiçekleri olmuş. Full üstü, bütün hepsinin üstünde çiçek açmış. Soğuklarda bu da para çiçeği diyorlar. Şilep ismi. Bu da çiçeklerini açmaya başlamış. Bunun çiçekleri de çok hoş duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Çok çoğaldı ama çoğu da öldü bu sene. Saksılara dikmiştim, yaprak koymuştum. Çok çoğaldı ama çoğu da öldü. Şu anda bunu da ilaçladım. Çünkü diğerin korkusundan buraya da bulaşmış olabilir diye korktum. Şöyle göstereyim. Bunun yanına dikmişim. Bak ne kadar hoş. Bunlar soğukta kalmış hem de susuz kaldı. Havalar soğuk olduğu için kök çürümesi yapmasın diye sulamadım. Bir aydır fazla sulama yapmadım. O yüzden böyle renklenme olmuş. Letizyalar. Çoğunun ismini de ezberleyemiyorum. Tekrar tekrar unutuyorum. Şunlar yapraktan yetişti. Sonbaharda yapraktı zaten. Dizmiştim böyle birkaç çeşit. Birçok çeşit dikmiştim aslında da. İki çeşit görünüyor şu anda. Hatta üçüncü çeşit. Üç çeşit görünüyor. Bakalım artık. Şu farklı görünüyor herhalde. Bu özel türe benziyor. Çünkü özel türden de birkaç tane yaprak dizdim. Şunun özel tür bu. Şöyle göstereyim. Çok yapraktan yetiştirmeye çalıştım. Çok zor. Yetişmiyor. Buna çok benziyor ama aynı değil. Türleri aynı değil. O özel türdür. Bunu da her ne kadar korumaya çalışsam da güvercinler, kumrular gelip gelip dallarını kırdılar üstten. Büyük çiçeklerini, büyük sürgünlerini kırdılar. Küçükleri kaldı. İzin vermediler bir türlü. Yoksa şu anda bu da full çiçek açacaktı. Buradakilerin aynı şekil. Şu da tek bir dalında, tek bir sürgün, şöyle kocaman saksının koca bir yerini doldurmuş. Burada özel türler var. Bugün biraz temizlik yaptım ama gene de arada kötü olanlar var.
Kötü olanları, yapraklarını temizlememiz lazım. Çünkü mantar hastalığına sebep oluyor. Üstünde kaldığı zaman veya yanına düştüğü zaman. Bunlar epey susuz kaldı. Susuzluktan dolayı renklendiler. Susuz kaldığı zaman melekolar, görüyor musun? Susuz kalınca ne kadar güzel renklenmiş. Ve yapraklarını da komple dökmüş. Çünkü çok uzun zaman susuz kaldı. Havalar çünkü soğuktu, sulamadım. Kök çürümesi olur diye, üşür diye soğuktan. Hepsi ayrı ayrı müthiş bir renklenme olmuş. Rengarenk. Valdileri de çok seviyorum. Renklendiği zaman çok hoş oluyor. Yeşilken de güzel oluyor. Renklendiği zaman da çok hoş oluyor. Çok hoş görünüyor. Şu anda en çok kafama taktığım bu kalanşom. Çünkü bu çok çiçek açıyor. Bahara doğru bir çiçeklenme oluyor. Ta yaza kadar çiçekleniyor. Sürekli çiçek açan bir türdür. Yani çok güzel bir türdür ama maalesef geçen sene sonbahardan beri birçok hastalığa maruz kaldı. Birçok hastalığa maruz kaldı. En son mantar hastalığı çok hızlı bir yayıldı. Hızlı bir şekilde yayıldı. Şu anda ilaçlama yaptım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Şöyle şunu da sonbaharda dikmiştim. Tek bir sürgünden çift bebişi. Çift. Yanlış bilmiyorsam ismi Pelina'dır herhalde. O Pelina mı diyorlar? Pelina mı diyorlar? Şu anneden bir sürü çoğalttık. Şöyle bir bebişimiz var. Yandan atmış. Evet arkadaşlar, video çok uzun da olsun istemiyorum. Çünkü araba seslerinden zaten kendi sesimden bile bir şey anlamıyorum.